Öncelikle herkese merhaba, ben Kadir. Bugün sizlerle yeni bir videoda daha değil, kanalımın ilk videosuyla karşınızdayım. Beni tanıyan tanır, tanımayanlar için hemen kendimi şöyle tanıtayım. Ee, ben Kadir, soyadım İdik, on beş yaşındayım. YouTube'a çok uzun zamandan beri başlamıştım. Ta ki düne kadar. Dün kanalım telif yedi ve e, bundan dolayı kanalım iptal oldu. dört yüz on dört yüz on beş civarı bir abonemiz vardı. Bunu da iki ay içerisinde yaptık. Eğer üç dört ay daha olsaydı biz bin iki ab-, bin aboneye geçerdik. Ondan sonra kanalımın neden telif edildiğini söyleyeyim. Bir tane video attım ben. Ona telif attılar. Sonra bana bir tane mail gelmiş. Nasıl söyleyeyim söyleyeyim. Kanalda bir ay boyunca video atmayınız, atarsanız telif yersiniz diye kanal. Ben bunu görmedim. Görmediğim için de video atınca kanal telif yedi ve ben de yeni bir kanal açtım Kadir diye tekrardan. Şu anda gördüğünüz gibi abone yok çünkü daha bir, bir iki dakika oldu kanal açılı. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Yeni yeni videolar gelecek, onu da söylüyorum arkadaşlar. Ee, ilk önce bizim hemen şöyle söyleyeyim, kanalımızın konusu eğlence, oyun, bu tür içerikler, sizi bilgilendirici içerikler. Allah'ın izniyle yakın bir zamanda yüz abone geçelim ilk önce. Ondan sonra gerisine bakarız. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.